Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bilgi Sarmal on birinci Sınıf Biyoloji Soru Bankası çözümlerine devam ediyoruz. Konumuz boşaltım sistemi, sayfa yüz kırk beş arkadaşlar. Sarmal test üç ile beraberiz. Test yedi diye geçiyor. Birinci sorumuza bakacak olursak, İnsanda bulunan duyu organlarından bir, iki, üç, dört, beş tane verilmiş. Aynı reseptör çeşidinin hangisinde olduğu sorulmuş arkadaşlar. Kulağımızda mekanoreseptör var. Mekanik etkileri algılar. Gözümüz ışığı algıladığı için fotoreseptör vardır arkadaşlar. Derimiz yine mekanik etkileri algılar. Mekanoreseptör vardır. Dilimiz ve burnumuz arkadaşlar ıslık organı olduğu için bunlar da kemoreseptör organlarımızdır. Dolayısıyla bir ile üç bakın aynı. dört ile beş aynı. Şıklarda bir ve üç yok. dört ve beş var arkadaşlar. Cevap Edirne olarak bulunur. İkinci sorumuz insanda beyine ait kısımlar verilmiştir. Buna göre hangileri bir, iki, üçten kontrolü sağlayan kısımlardır diye sorulmuş arkadaşlar. Vücut dengesinin sağlanmasını sağlayan arkadaşlar beyinciktir. Bakın L ile gösterilmiş. Hapşırma, kusma, yutkunma gibi olayları kontrol eden e, omurilik soğanımız hayat düğümümüzdür. O da bakın M ile gösterilmiş arkadaşlar. İstemli çalışan kasları kontrol eden beyin kabuğumuzdur. O da bakın K ile burada ifade edilmiş. Buna uygun cevabımız Denizli oluyor. bir L, iki M, üç ise K'yı gösteriyor şekilde arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakacak olursak hangisi solunum sistemi rahatsızlığından değildir demiş arkadaşlar. Verem, akciğer kanseri, amfizem, koah, solunum sistemi yolları rahatsızlıklarından arkadaşlar. Anemi, kansızlık, dolaşımla ilgili bir rahatsızlıktır. Dördüncü sorumuz insan vücudunda görev alan hormonlarla ilgili demiş. Hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Aynı bezden salgılanan ve birbirine zıt etki gösteren hormonlara insülin ve glukagon örnek verilebilir mi? Evet, bu ikisi pankreastan salgılanır arkadaşlar. Kan şekerini etki ederler. İnsülin kandaki şekeri azaltırken glukagon aç kaldığımız zaman kandaki şekeri yükseltir arkadaşlar. Yani birbirine zıt etki gösteren ve pankreastan aynı bezden salgılanan hormonlardır. Doğru bilgi. Farklı bezden salgılanan aynı etkiyi gösteren hormonlara örnek kalsitonin ve parathormon. Evet, bunlar farklı bezden salgılanır. Paratiroid bezinden parathormon, tiroid bezinden kalsitonin. Fakat bunlar arkadaşlar aynı etkiyi gösteren demiş. Hayır. Kalsitonin kandaki kalsiyumu azaltırken parathormon kandaki kalsiyumu artırıcı etki yapar. Bunlar aynı değil, farklı etkiler gösterir arkadaşlar. Zıt, zıt olarak çalışırlar. Farklı bezlerden salınan ve aynı etkiyi gösteren hormonlara örnek adrenalin ve noradrenalindir. Bakın aynı etkiyi gösterdikleri doğru. İkisi de kan basıncını artırır arkadaşlar. Fakat farklı bez değil, bunlar böbrek üstü bezinin öz bölgesinden salgılanırlar. Ortak yerden salgılanıyorlar yani. Bu da yanlış olacağı için cevabımız Adana olarak bulunur.
Beşinci sorumuz kemik dokuyla ilgili demiş. Hangisi doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Kemik hücrelerine biz osteosit adını veriyoruz. Ara maddesine ise bakın biz osein adını vermekteyiz arkadaşlar. Bakın şunlar kemik hücreleri bakın esas. Şunlar da bakın ara madde osein olmuş oluyor arkadaşlar bakın. Ee, hormonlar kemiğin büyümesine ve gelişmesine etkilidir. Evet, özellikle S T H bakın büyüme hormonu etkilidir arkadaşlar. Kan damarı bulundurmayan kemik doku değil kıkırdak doku olacak ve bağ dokudan beslenen arkadaşlar kıkırdak dokumuzdur. Kemik doku olmadığı için cevabımız bir ve iki doğru olarak bulunmuş olur. Altıncı sorumuz özgül bağışıklıkla ilgili olarak hangileri doğrudur diye sorulmuş. Arkadaşlar özgül bağışıklık savunma, vücudumuzun savunma hatları var. Üçüncü savunma hattımıza giriyor. Burada da B ve T lenfositleri bakın görev yapar sadece. O zaman B lenfositleri tarafından üretilen antikorlar buraya etkili midir? Etkilidir arkadaşlar. Ee, özgül bağışıklığın kazanılmasına görevli T lenfositleri de timus bezi bakın T ile başlıyor. Timus bezinde olgunlaşır ifadesi doğru bir ifade. Kafanızı kodlayabilirsiniz bu şekilde. Virüslere karşı üretilen interferon salgısı özgül bağışıklık kazanılmasına etkili değil arkadaşlar. Bu savunmanın ikinci hattına giriyor. Özgül olmayan bağışıklıkla ilgilidir bu durum. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki Ceyhan olarak bulunmuş olur. Yedinci sorumuza geldik. Sindirim sistemi sorumuz arkadaşlar. Organlarımızda bazı kısımları verilmiş. Hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Bir numaralı yapı sindirim enzimi üretmez arkadaşlar. Karaciğerimizde sindirim enzimi yoktur arkadaşlar. Sadece safrayı üretir. Yağların mekanik sindirimi ile ilgili. İki numaralı yapı sindirimde görevli olan enzim ve hormon üretebilir demiş. Bakın midemizden bahsediyor arkadaşlar. Pepsin enzimi e, proteinlerin sindirimiyle ilgili. Gastrin hormonu da bakın yine mideyi kendisine uyaran bir hormondur arkadaşlar. Sindirimle ilgili görevi vardır. üç numaralı yapımız safra kesesini göstermiş. İnce bağırsaktan gelen hormonlarla uyarılabilir mi? Evet arkadaşlar, kolesistokinin hormonuyla uyarılarak safra kesemiz içindeki safrayı koledok kanalıyla on iki parmak bağırsağı adını verdiğimiz duodenuma boşaltır arkadaşlar. dört numaralı yapı karma bez özelliğinde midir? Pankreası gösteriyor. Evet arkadaşlar, hem enzim hem hormon salgılar. Pankreasın altın kızlar kodlamasıyla verebileceğim enzimleri vardır. Amilaz, lipaz, tripsinojen, kimotripsinojen, nükleazlar, D N A'z, R N A'z yani ve karboksipeptidaz arkadaşlar. Karboksipeptidaz proteinlerin sindirimiyle ilgili. Tripsinojen, kimotripsinojen proteinlerin sindirimiyle ilgili. Nükleazlar, D N A, R N A az enzimleri bakın D N A, R N A'yı parçalıyor. Lipaz yağlarla ilgili.
Amilaz arkadaşlar karbonhidratlardan pişmiş olan nişasta ve glikojeni maltoz ve dekstrine kadar parçalayan enzim idi. Dolayısıyla karma bez özelliği gösterir. İnsülin ve glukagon hormonları da kan şekerini ne yapıyordu? Ayarlıyor idi. O zaman cevap E olmalı. Bakalım ne demiş E'de? beş numaralı yapı arkadaşlar ince bağırsağımızı ifade ediyor. Yağların kimyasal sindirimini gerçekleştiren enzimi üretir. Arkadaşlar az önce söyledik. Bakın altın kızların L'si lipaz. Pankreastan geliyor, yağları sindiriyor arkadaşlar. İnce bağırsakta görev yapıyor. Fakat burada ince bağırsakta arkadaşlar üretilmez. Yanlış. Cevap Edirne olarak bulunur. sekizinci sorumuz. Yeterli safra üretemeyen veya safra kanalı tıkanmış bir kişi için hangileri doğrudur? Arkadaşlar safra ne yapar? Yağların mekanik sindirimini gerçekleştirir. O zaman birey kilo alır mı arkadaşlar? E, yağları ememiyor ki kilo alsın. Daha yeteri kadar yağ sindiremediği için arkadaşlar kilo kaybı olabilir. Dışkıda yağ görülebilir çünkü sindiremeyecek yeteri kadar. Besinlerle alınan yağları hiç sindiremez ifadesi yanlış. Sadece safra yüzeyi genişletiyor. Enzimin etki yüzeyini artırdığı için arkadaşlar yağların sindirimini hızlandırıyor. Hiç sindiremez ifadesi yanlış arkadaşlar. Mutlaka sindirim olacaktır. Çünkü lipazımız hala görevini yapmakta. Bundan dolayı cevabımız Bursa olarak bulunmuş olur. Dokuzuncu sorumuz solunum gazlarının taşınması ile ilgili arkadaşlar. Gözlenen hangisi diyor doku kılcallarında gerçekleşmez. Şimdi doku kılcallarında ne oluyordu arkadaşlar? Doku hücrelerimiz bakın var burada yaşıyorlar. Karbondioksit bakın suyu üretiyorlar. Amonyağı üretiyorlar. Buradan bakın kılcal, toplara kılcala veriyorlar. Burada alveol içerisine karbondioksit bakın su giriyor arkadaşlar. Girince ne yapıyor hemen burada? Artı ikisi beraber H iki C O üç adını verdiğimiz karbonik asite bakın dönüşüyor. Karbonik anhidraz enzimi ile. Sonra hemen iyonlaşıyor. H artı ile H C O üç eksi arkadaşlar. H C O üç eksi bikarbonat iyonları zayıf asit olduğu için kanın sıvı kısmına giderek taşınırken H artıları hemoglobin ne yapıyor? Alveol içinde zapt ediyor, göndermiyor. Çünkü bu asidik olduğu için kanın asitliğini artırabilir dışarı çıkarsa. İşte bu şekilde taşınıyor. Oksijen ne yapıyor arkadaşlar? Bakın burada kandaki oksijen dokulara bu şekilde geçiş yapması gerekir doku kılcallarında. Yani H B O ikimiz ne yapar arkadaşlar? Oksijenini bırakır. H B bakın artı O ikiye dönüşmüş olur. Dolayısıyla bakın şu olay doku kılcalında gerçekleşir. Hemoglobin karbondioksit yakalar mı? Evet bakın bir kısım arkadaşlar karbondioksitler hemoglobin tarafından bakın direkt yakalanabilir. Bu reaksiyonlara tabi olmadan biz buna karbaminohemoglobin adını veriyoruz. H iki C O üç bakın oluşmuş ve iyonlaşmış. Bakın az önce bahsettim. Evet iyonlaşıyor bu şekilde. E, hemoglobin de H artıları bakın yakalıyor şurada görüyorsunuz. O da doğru bir ifade. Fakat H iki C O üçün tersinin reaksiyonlarla arkadaşlar bakın tekrar C O iki ve suya dönüşmesi alveol kılcallarında, akciğer kılcallarında huh, yaparken bakın karbondioksit ve suyu atmak için geçerli olan bir reaksiyondur arkadaşlar. Bu, bu şekilde dönüşüm gerçekleşecek ki dışarıya atılabilsin. Bundan dolayı bu olay akciğer kılcalında gerçekleşir.
onuncu sorumuz arkadaşlar. onuncu sorumuz damarlarla ilgili bir sorumuz. K L M ile gösterilen değişkenler hangisinde doğru olarak verilmiştir diye sorulmuş arkadaşlar. L'ye bakarsak bakın dikkatimizi direkt çeken L arkadaşlar hiç değişmiyor. Kanımızda hiç değişmeyen şey arkadaşlar bakın neydi? L için baktığımız zaman kan basıncı bakın değişir. Kanın akış hızı değişir. Ama protein ozmotik basınçları yirmi beş milimetre civadır arkadaşlar. Albümin, globulin gibi kan proteinleri bunu oluşturur ve sabittir, değişmez. O zaman cevap ya C ya D olacak. Bakalım kanın en yavaş aktığı yer bakın kılcal damar arkadaşlar. Kanın akış hızını göstermesi lazım. Çünkü inenler inecek, binenler binecek. Madde değişimi burada gerçekleşmiş olacak. O zaman K kanın akış hızını göstereceğine göre akış hızı da burada arkadaşlar. Bakın ne olmuş? M'de kan basıncını ifade etmiş. Atarda fazla, kılcalda azalıyor hızlıca. Toplarda bakın yine sabitlenmiş arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan olarak bulunmuş olur. on birinci sorumuza geldik arkadaşlar. Bitiyor artık on ikinci soruyla. Nefronun yapısı gösterilmiştir diyor. Buna göre ürenin geri emilimi nerede gerçekleşir? Arkadaşlar şu gördüğünüz kanalın adı idrar toplama kanalıdır. Proksimal tüp, Henle kulpu, distal tüp, Bowman kapsülü. Süzülmeyi sağlar. Geri emilimler bakın burada gerçekleşir. İnen kolda su, çıkan kolda tuzlar geri emilir. Ama yol boyu bakın şurası hariç su yine mutlaka geri emilir. Dolayısıyla buradan giren ürelerin arkadaşlar bakın biz yüzde ellisinin buradan idrar tutma kanalı üreye geçirgen olduğu için kılcallara yüzde ellisini geri verir arkadaşlar ve geri emilim sadece ürenin burada gerçekleşmiş olur. Cevap Edirne olarak bulunur. on ikinci sorumuz ve son sorumuz nefronun yapısında bulunan aşağıdaki kısımların hangisinde üre derişimi daha çoktur diyor arkadaşlar. Bakın üre yoğunluğundan bahsediyor. Az önce ifade ettik. Bakın burada arkadaşlar e, su geri emile emile bakın çok az su kalmıştır. Ürenin yoğunluğu bakın miktarı demiyoruz arkadaşlar. Miktarı en çok bakın Bowman kapsülündeki süzüntüde karşımıza çıkabilir. Çoğunluğu bakın burada çünkü yüzde ellisi geri emilecek. Fakat e, ürenin derişimi, yoğunluğu, suyu iyice azalmış olduğu için arkadaşlar idrar toplama kanalında en fazla yoğunluğa sahip olması beklenir. Cevabımız Bursa olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Evet, sarmal test üçümüzü de bitirmiş olduk arkadaşlar. Sınavınızda başarılar. Şimdiden sınava girecek olan arkadaşlar için bir dahaki dersimizde sınav hazırlık sorularımızla olaya devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar. Kolay gelsin.